Bismillahirrahmanirrahim. Edilletu nufatil kıyas. Kıyası kabul etmeyenlerin delilleri. Nefi edenlerin nufat, nafinin çoğuludur. Elhamdülillahi Rabbi. Hedikumullah. Vahtecce nufatil kıyas bi cümleti edilletin. Bu kıyası kabul etmeyenler öyle birkaç delille delil getirmişler. Nezkuru hulasete ehemmiha. En önemli olanların özetlerini yani özünü zikredeceğiz. Evvelen kavluhu Teala ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyllahi ve rasulihi. Ayet diyor ya, ey iman edenler Allah'ın ve peygamberin önüne geçmeyin. Diyor, diyorlar ayet öyle diyor. Vel kailu bil kıyas yuaridu hadil ayet. Diyor kıyası söyleyen bu ayetle muarada ediyor. Yani o yani Allah ve Resul'ün demediği bir şeyi ortaya koyuyor. لأن القياس تقديم بين يدي الله ورسوله بحكم يقول به في واقعة لم يرد فيها نص من كتاب أو سنة. Bu kıyas Allah ve Resul'ün önüne geçmektir. Yani neyle öne geçmek? Bir hükümle. O hükmü söylüyor, bir olayla ilgili o hükmü söylüyor ve o, o olayla ilgili kitap ve sünnette bir nas yok. E bu da diyor Allah ve peygamberin önüne geçmektir. Şey uzaktır öyle diyorlar ama uzaktır. Ve kavlu Teala ve la takfu ma leyse leke bi ilim. Yani bilginin olmadığı bir şeye tabi olma. Yani bilginin olmadığı bir şeyle ilgili konuşma. Vel kıyasu emrun zanniyyun meşkukun fi diyor. Kıyas da zanni bir durumdur. Şüphelidir. Feyekun amelu bi bi gayri ilmi. O zaman onunla amel etme ilimsiz amel etmek gibidir. Yani bilgisiz. Ve min kabili zannillezî lâ yuğni minel hakki şey'en ve yani hakta hakka hiçbir yararı olmayan zan hükmündendir. Kema câ fil Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de geldiği gibi. İnne zanne lâ yuğni minel hakki şey'en. Thaniyen ikincisi veredet atharun kethiratun çok hani sahabe. Sahabe yani sahabilerden sahabilerden çok rivayetler gelmiştir. Bir zemmir ra'yi ve inkar ameli bihi. Ra'yi yani bir kişi kendi kendi görüşüyle amel etmesini şey edilmiş, yerilmiş ve onunla amel etmeyi inkar edilmiş. Yani kendi görüşüyle amel etmeyi. Ve min zalike işte bu eserlerden birisi kavlu Ali bin Abi Talib radıyallahu anhu, Hazreti Ali'nin sözü lev kâne dinu bir ra'yi demiş, eğer din görüşle olsaydı yani kendi yani insanın kendi ra'yiyle olsaydı lekâne batinul hufi evlâ bil meshi min zahirihi. Hufun e, altı e, o hufun üstünden mesele daha öncelikli, öncelikli olurdu. Oysa mesela üstü meseh edilmese altı meseh edilse de yeterli olmaz. Yani çünkü kirlenen yer altıdır. Ama ne diyor? Fıkıh mesela din ne diyor? Diyor üstü meshedilecek. Üstü, yani üstü meshetmesi zorunludur.
Evet.
Ve hâzâ yedullu ala zemmil kıyas. Ve bu da yani bu ra'yiye karşı çıkmış. Anlaşıldı mı? Yani diyor din ra'yiye karşıdır. Bu da kıyasın yerilmesine delalet ediyor. Ve ennehu leyse bi hüccetin, hüccet olmadığına, felâ yu'melu bihi, dolayısıyla onunla amel edilmez. Yine uzaktır yani şimdi bu bu ra'y, ra'yla olsaydı yani insan kendi şeyinden söyleseydi. Yani bu kıyas öyle değil. Kıyas yine bir ilmi bir çalışmadır. Hükmü diğer naslardan hükme varmaktır. Aslında nasla amel etmektir. Thalithen, üçüncüsü ennel kıyase yueddi ilel ihtilaf beynel ümmet. Diyor kıyas ümmet arasındaki ihtilafa götürür.
Evet.
Niye? Li'enne mebni ala umuri zanniyetin istinbatı illetil asli ve tahakkukiha fil fer.
Evet.
Çünkü bu zanni bir duruma mebnidir. Nedir o zanni durum? O mebni ala umuri zanniyeti, zanni durumlara. O zanni durumlar ne? Min istinbatı illetil asl. Mesela aslın illetini çıkartıyorlar ve tahakkukiha fil fer. Fer'te onu gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Ve hadi umurun tehtelifu fel anzar. Tabi bunlar da yani bakışları farklı olduğu konulardır.
Evet.
Dolayısıyla fetehtelifil ahkam. Ahkamlar da farklı olacak. Ve kunu fil vakiatil vahideti ahkam muhtelifetin. O zaman bir olayda birkaç tane hüküm olacak.
Evet.
Feteteferrakul ümme. Ümmet parçalanacak. Vel firkatu emrün mezmumun. Ümmetin parçalanması, he, ihtilafı mezmum bir durumdur. Yani yerilen bir durumdur.
Evet.
Ve ma yueddi ileyhi mezmum eyden. Tabi ona götüren de o da yerilir. Ve vel kıyas, zaten ona götüren de kıyastır. El kavlur racih. Buradaki racih olan söz el vâka enne münkirel kıyas, münkiril kıyas ma aradu bi kavlihim illa temessüke bin nusus ve siyanete şeriat min ittirabi vel ehva ve kad vecedu min delal ma ra'u hücceten lima zehebu ileyhi. Diyor yani el vâka, yani gerçek şu ki, gerçek, pratik. Enne münkiril kıyas, kıyası inkar edenler, karşı çıkanlar kıyasa, ma aradu bi kavlihim, yani o söyledikleriyle kast etmemişler ancak et-temessüke bin nusus. Aslında naslara tutunmayı kastetmişler. Onu naslara bağlı olmayı kastetmişler. Ve siyanete şeri'a minel iztirabi vel ehva. Şeriatı korumak, yani istirablı olan, yani sıkıntılı olan ve nefsin arzu ve isteklerine bağlı olan şeylerden korumak için söylemişler. Öyle değil mi?
Evet.
Ve kad vecedu mined delail ma ra'u hücceten lima zehebu ileyhi ve bulmuşlar. Yani o söylediklerine delil olmayı gördükleri bazı delilleri de kendilerince bulmuşlar. He? Ve kezalikel kavle bil kıyas. Aynı şekilde kıyası söyleyenler, kabul edenler de lem yuridu bi kavlihim mulahadata nususi vel iftiyat aleyha vel ibtiadi anha. He? Yani lem yuridu bi kavlihim mulahadata nusus. Yani mesela kıyası kabul edenler de kıyasın var olmasıyla bu naslara karşı çıkmayı kastetmemişler. Vel iftiyat, iftiyat aleyha, yani onlardan vazgeçmeyi naslardan. Fevt, fevtten gelmedi o. Vel ibtiadi anha, onlardan uzak durmayı kastetmemişler. Velel abese bil ahkam-ı şeri'a ve taslitil hava aleyha, o, o mesela kabul etmeyenlerin dedikleri gibi mesela bunlar şer'i hükümlerle oyna, oynaşmayı kastetmemişler.
Evet.
Ve taslitel ehva aleyha, yani nefsin arzu ve istekleri onlara musallat olmayı onu kastetmemişler.
Ve kad ra'ayna ma iştaratuhu. O şart koştuklarını biz gördük. Min şurutin sıhhatil kıyas, kıyasın sahih olma şartlarından. Li'ella yaka'u fiha fima la yecuz. Ta ki caiz olmayan şeylere girmesinler diye bir sürü şart koymuşlar. Fe kullu feriqin müsabun ala cuhdihi ve husni kasdihi. Bu her iki grup da bu çabasından dolayı sevap alır. Ve o, o kasları güzel olduğundan dolayı e, yani e, yine sevap alırlar. Ve ma'a hâzâ, bununla beraber felâ budde min beyani ma nerahu racihan min kavl feriqeyn. Tamam, biz ikisini de yermiyoruz ama ikisini de zem etmiyoruz ama bununla beraber yani bu iki ferikin e, evet söyledikleri onu racih gördüğümüzü söylememiz gerekir. Onu açıklamamız gerekir. وَلَدَ التَّأَمُّلِ فِي أَدِلَّةِ الْفَرِيقَيْنِ وَالنَّظَرِ فِي مَبَانِ الْأَحْكَامِ الشَّرْعِيَّةِ وَالْغَرَضِ مِنَ التَّشْرِيعِ. Tabi bu iki grubun, bu iki e, kıyası kabul eden ve etmeyenlerin delillerinde teemmül anında, yani onları düşündüğümüzde ve nazar fi mebani ahkam-ı şer'iyye vel garadi min teşri' şer'i hükümlerin e, lafızlarında, yani onunla ilgili olan naslardaki bakış vel garad min teşri'den gaye ne olduğunu ona baktığımızda, anlaşıldı mı? Nehrucu min zalike kullihi, bütün bunlardan çıkıyoruz. Neyle çıkıyoruz? Bir tercihi kavl kâle bi hüccetil kıyas. Kıyasın hüccet olduğunu diyenlerin kavlinin daha racih olduğunu o yani o, o, oraya çıkıyoruz. Yani biz biz yol bizi oraya götürüyor. Anlaşılıyor mu? Yani orada ve nazar fi mebal ahkam şer'i, şer'i hükümlerin üzerine bina edildiği. Ne üzerinde bina edilmiş? Nasların üzerine bina edilmiş. Maksatlar üzerine bina edilmiş. Vel garad min teşri'deki gaye ne olduğunu. Teşri'deki gaye nedir? Yani ümmetin şeyini, ihtiyacını görmektir. Anlaşıldı mı? Yani ona yani yani şer, şeriatın maksadlarına baktığımızda aslında kıyas, kıyasın var olduğu kavul daha racih olduğunu biliyoruz. Vel hulase, yani özet olarak ya da sonuç, fe innel kıyas sahih delilun min ediletil ahkam. Sahih bir kıyas ahkamı yani hükümlerin delillerinden bir delildir. Ve hüccetun şer'iyyetun, şer'i bir hüccettir, bir kanıttır. Kama zehebe ila hâzâ el cumhur, nasıl cumhur da zaten böyle söylemiştir. Ve huve râcih minel kavleyn, bu iki kavlden racih olan da budur. Ve innehu yu'melu bih, ve onunla amel edilir. Ve yusaru ileyhi, ona gidilir. Ba'de kitap ve sünnet ve icma, yani kıyasa gidilir. Kitap, sünnet ve icmadan sonra zaten edille bu dörtlüdür. Yani o şey olan e, mücma'u aleyhi de, diye demeyelim de daha fazla kabul gören deliller. Yani kitap, sünnet zaten mücma'u aleyhidir. İcma yani var diyenlere göre o da icma edilir. E, o da şeydir, kesin kanıttır. Var olan değil. İcma olmadığı diyenler var. Vardı zaten. Kıyas ihtilaflidir ama yine çoğunluk kıyasla kabul etmiştir. Mefhum? <clears throat> Evkas. Evkas dedi. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Mele İsmail. Hadi.